Merhaba arkadaşlar. LGS sınavına girecekler arkadaşlar için konular belli oldu. Hangi konu, hangi ders, nereye kadar? Şimdi ona bakalım. Ne yapacağız? Google'a TTKB yazıyoruz. Talim Terbiye Kurulu Başkanlığı'nın sitesi. Buraya giriyoruz. Evet, buraya girdiğimizde direkt ana sayfaya eklendi. Burada belki yarın öbür gün diğer kısımlara da eklenebilir. Biz şu an yazıyor zaten. Sınavla öğrenci alacak ortaöğretim kurumlarına ilişkin konu ve kazanımlar tıklıyoruz. Buraya tıkladıktan sonra açılacak bakalım. Evet, sınavla öğrenci alacak ortaöğretim kurumlarına ilişkin konu, kazanım ve açıklamalar. Ulaşmak için tıklayınız diyor arkadaşlar. Tıklıyoruz. Bize bir PDF dosyası açtı. Bakıyoruz. Öğretim programları var. Ne diyor? Sınava esas derslerin eğitim öğretim yılı birinci dönem sonu itibariyle öğretimi tamamlanan konu, kazanım ve açıklamalar. Evet, Türkçe dersine bakalım. Cümlenin öğelerini ayırt eder konusuyla bitiyor. Yazma konusunun altındaki cümlenin öğelerini ayırt eder. Matematiğe bakıyoruz. Matematik ne ile bitiyor? Cebir. Evet. Matematik ise cebirsel ifadeleri çarpanlarına ayırır. Bu konuyla bitiyor arkadaşlar. Fen programına bakıyoruz. Nereye kadar alınmış? Basınç, madde endüstrisi. Evet. Asit yağmurlarının önlenmesine yönelik çözüm önerileri sunar. Bu kısımla arkadaşlar sona eriyor. Evet, şimdi diğerine geçiyoruz. İnkılap tarihi nerede bitiyor bakalım. İnkılap tarihi de Sakarya Savaşı'nın kazanılmasında Büyük Taarruz'un başarılı olmasında Mustafa Kemal'in rolüyle ilgili bir konu. Bu konuda bitiyor. Din kültürüne bakıyoruz. Din kültürü de evet arkadaşlar, din ve hayat konusunun altındaki İslam dininin can, nesil, akıl, mal ve din emniyetiyle ilgili ortaya koyduğu ilke ve hedeflerle ilgili konumuz da bitiyor. İngilizceye bakıyoruz.
İngilizce'de direkt program konulmuş arkadaşlar. Evet. İnternet ünitesinin görmüş olduğunuz konusunda bitiyor. Yanlara da bakacak olursak. Evet. Şurada writing kazanımı var. 8.5 W1. Büyük ihtimal burada bitiyor. <clears throat> Evet. Almanca sınavına hazırlananlar, Almancadan girecek olanlar için de burada bitiyor. Fransızcaya girecek olanlar için ise yine bu da internet konusunda bitiyor. Evet, böyle devam ediyor arkadaşlar. Buradan inceleyebilirsiniz. Bir sürü öğretim programını eklemişler buraya. Evet arkadaşlar, diğer videolarımıza göz atarsanız sevinirim. İyi günler.